Hz. İsa aleyhisselam bir gün bir koyunun kulağına eğilip bir şeyler söyler. Ardından koyun zayıflar, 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 ölecek bir hale gelir. Etrafındakiler, kabilesindekiler der ki ey İsa, ne yaptın, ne ettin bu hayvancağıza, ne oluyor buna? Ölecek neredeyse. Hz. İsa buyurur ki size her gün söylediğim hakikati, size her gün defalarca hatırlattığım hakikati ona sadece bir defa söyledim. El mevtu hakkun. Ölüm haktır dedim. Onun ciddiyetiyle, idrakiyle, fehmiyle hayvan bu hale geldi. Ey insanlar, sizi sürekli uyarıyorum ama inanmıyorsunuz. İnanmak istemiyorsunuz, benimseyemiyorsunuz, temessül edemiyorsunuz diyor. Şu an en çok muhasebenin en üst seviyede olması gerektiği anlarda nefsi muhasebeyi yapmak zorundayız. Eğer o an gelirse hazır mıyız?